14 Mayıs 2023 28. Dönem milletvekili seçimleri için AK Parti, CHP, MHP, İYİ Parti ve Yeşil Sol Parti Adana milletvekili adayları Yüksek Seçim Kurulu tarafından paylaşıldı. 28. Dönem milletvekili seçimlerinde Adana en fazla milletvekili çıkaracak 6. şehir olacak. Cumhurbaşkanı seçiminde, Kemal Kılıçdaroğlu %50,89 oy alırken, Recep Tayyip Erdoğan %43,92 oy aldı. Sinan Oğan %4,82, Muharrem İnce %0,38 oy aldı. Milletvekilliği seçiminde ittifakların aldığı oy oranı ise şöyle: Cumhur İttifakı, %44,58, Millet İttifakı, %39,36, Emek İttifakı %12,03, Ata İttifakı ise %2,1 oy aldı. Milletvekili seçimlerinde AK Parti %30,82 alırken, CHP %28,62, MHP %11,83, İYİ Parti ise %10,74 oy aldı. 4773 sandıkta 1.275.217 kişinin oy kullandığı Adana'da, resmi olmayan Cumhurbaşkanlığı ve 28. dönem milletvekilliği seçimleri sonuçlarına göre mecliste söz sahibi olacak 15 milletvekili belli oldu. Adalet ve Kalkınma Partisi, 2018 seçimlerindeki gibi 5 milletvekiliyle söz sahibi olurken, Cumhuriyet Halk Partisi bir önceki seçime göre bir milletvekili arttırarak Adana'dan 5 milletvekiline sahip oldu. MHP ve İYİ Parti 2 milletvekili, Yeşil Sol Parti ise 1 milletvekiliyle Adana'dan mecliste söz sahibi olacak. Milliyetçi Hareket Partisi'nin kurucusu merhum Alparslan Türkeş'in kızı Ayyüce Türkeş Taş, İYİ Parti'den Adana milletvekili oldu. Kesin olmayan sonuçlara göre partilerin milletvekilleri şu şekilde: Adalet ve Kalkınma Partisi'nde Ömer Çelik, Ahmet Zembilci, Sunay Karamık, Abdullah Doğru ve Faruk Aytek. Cumhuriyet Halk Partisi'nden Orhan Sümer, Müzeyyen Şevkin, Burhanettin Bulut, Sadullah Kısacık ve Ayhan Barut. Milliyetçi Hareket Partisi'nden Muharrem Varlı ve Ayşe Sibel Ersoy. İYİ Parti'den Ayyüce Türkeş Taş ve Bilal Bilici. Yeşil Sol Parti'den Tülay Hatimoğulları Oruç meclise girdi.